Herkese merhabalar. Bugün sizlere muhteşem bir kek tarifi vereceğim. Üstelik kalıp falan gerektirmeyen, evinizde herhangi bir kalıp, herhangi bir tepsi, hiçbir şey kullanmadan şöyle gördüğünüz gibi bu muhteşem kekleri hazırlayacağız. Üstelik karton bardaklarda hazırlayacağız. Hadi kekimizi hazırlamaya başlayalım. Kekimiz için 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekerini 5 dakika boyunca mikserle çırpacağız. Böyle iyice kabarıp köpürüp iki katına çıkmasını sağlayacağız. Bu şekilde keklerimiz çok güzel kabaracaktır. Eğer böyle gördüğünüz gibi yumurta ve şekerinizi iyice köpürtürseniz kekleriniz muhteşem bir şekilde kabarıyor. İçerisine 1 su bardağı süt ekliyorum ve 1 kahve fincanı yağ ekliyorum. Çok fazla yağ kullanmayacağız. Tekrar karıştırdıktan sonra katı malzemelerime geçeceğim. Yani un ve kabartma tozuna falan. 2 dolu dolu yemek kaşığı kakao ekliyorum. 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya ve 2,5 su bardağı un kullanacağım. Normal bildiğimiz klasik su bardaklarından. Tabi yarısını ekledim, yarısını daha sonra ekleyeceğim. Şöyle dağılmasın etrafa diye. İyice bir karıştıracağız. Bütün malzemeler iç içe geçinceye kadar ve muhteşem bir kek harcı elde etmiş olacağız. Kekimi böyle kakaolu hazırlayacağım. Dilerseniz sade kek de hazırlayabilirsiniz. Kakao kullanmadan sade bir kek hamuru hazırlarsınız. Kalan unumu da ekleyip iyice karıştıracağım. Dediğim gibi kalıp falan gerektirmiyor. Cupcake kağıtları ya da fırın tepsileri hiçbir şey kullanmanıza gerek yok. Kek hamurum hazır şu anda. Muhteşem bir hamur oluyor, böyle görüyorsunuz. Gayet güzel bir hamur oldu. Ben böyle bardaklarıma daha rahat pay edebilmek için porsiyonlayıcıma ekleyeceğim hamurumu. Tabii yoksa kullanmak zorunda değilsiniz. Normal kepçe veya kaşıkla da bardaklara pay edebilirsiniz. Böyle normal çay için kullanılan klasik böyle kağıt bardaklar var. Onları kullanıyorum. Hiç yağlamanıza falan gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bardaklarınızı alıp içine direkt hamurumuzu boşaltıyoruz. Yani yarısından biraz fazla ekleyeceğim. Bu arada çok kabaracağı için yani ona göre ayarlamanız gerekiyor hamurun miktarını.
Bütün bardaklarıma doldurdum. 9 tane bardak elde etmiş olduk. Bu arada bardaklar çay bardağı olduğu için biraz büyük, yani küçük değiller. Önceden ısıtılmış 160 derecelik fırına veriyorum. Pişinceye kadar fırında bekleteceğim. 20 dakikada hazır oldu benim fırınımda. Yani fırından fırına değişecektir. Kürdan testi yaparsanız piştiğinde çıkartabilirsiniz. Kekimiz fırındayken biz de ganajını hazırlayacağız. Ganajı için bir paket kremayı ısıtıyorum. Ve içerisine 2 paket bitter çikolata ekliyorum. Yaklaşık bir 150 gram, 160 gram falan yapıyor. Çikolatamız eriyinceye kadar iyice karıştıracağız. Ganajımız şu an hazır. Ganajı buzdolabına kaldırıp iyice böyle soğuyup koyulaşmasını bekleyeceğiz. İyice böyle koyulaşması gerekiyor ki çok fazla akışkan olmasın diye. Buzdolabına kaldıracağım. Bu arada keklerim hazır. Fırından aldım ben. Bayağı bir kabardılar. Dediğim gibi çok fazla kabarmasını istemiyorsanız bardaklarınızı ona göre doldurun. Soğumasını bekleyeceğim. Biraz soğuduktan sonra karton bardaklardan şöyle kesip çıkartacağım. Çıkartması da çok kolay. Bardağı zaten bir kenarı kestiğinizde kendiliğinden çıkıyor. Yani yağlamadık da üstelik hamurun içine de çok az yağ ekledik. Buna rağmen hiç yapışma falan olmadı ve muhteşem bir şekilde kalıp gibi böyle keklerimiz hazır oldu. Bu arada ben çay bardağı kullanmıştım. Çay bardakları biraz daha büyük oluyor. Böyle kahve bardakları var. Biraz daha böyle küçük, şirin, böyle güzel oluyorlar. Onların içinde de hazırlayabilirsiniz. Böyle bütün bardaklardan çıkartacağım. İyice bir soğuması için biraz daha bekleteceğim. Bu arada kekin dokusu inanılmaz bir şey yani. Tam böyle ne diyeyim, kalıp gibi böyle tam tutan bir kek tarifi muhteşem oluyor. Yani bu keki kek hamurunu hazırlayıp istediğiniz bütün kalıplarda yapabilirsiniz. Bu arada kekimi iyice bir soğuttum. Ganajım da iyice soğudu. Böyle görüyorsunuz, iyice bir koyulaştı. İyice koyulaştıktan sonra ben böyle bir sıkma torbasını alıp üzerlerine gelişigüzel döküyorum. Dilerseniz böyle kaşıkla da üzerine dökebilirsiniz. Böyle yayabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Üzerine döktükten sonra böyle hafif akışkan olduğu için aşağı doğru zaten böyle akacak, böyle çok doğal ve güzel bir görüntü çıkacaktır ortaya. Bütün ganajımı bitiriyorum. Hepsini üzerine döküyorum. Bu şekilde buzdolabında biraz daha bekletirseniz ganajı iyice bir donacaktır ve muhteşem olacaktır. Ben böyle üzerlerine Hindistan cevizi, renkli şekerler ve fıstık tozu kullandım böyle süsleme için. Çok güzel yakışıyorlar, inanılmaz güzel duruyorlar.
Yani bayağı güzel bir kek oldu. Gerçekten denemeniz gereken bir kek tarifi. Üstelik dediğim gibi hiç kalıp falan gerektirmiyor. Bu karton bardaklardan alıp rahatlıkla hazırlayabilirsiniz. Hiç yayılma derdi yok. Dökülme derdi yok. Hiçbir şey yok. Böyle görüyorsunuz. Hepsi böyle kalıp gibi duruyor. Çok tok duran bir kek tarifi, muhteşem oluyor. İnanılmaz bir kek tarifi oluyor. Böyle yani hem görüntüsü hem lezzeti muhteşem. 10 numara 5 yıldız bir kek tarifi. Bu kek tarifini kaçırmayın. Kesinlikle en kısa zamanda deneyin. Şöyle kesip içini göstereceğim. Şu an tam olarak dinlenmemesine rağmen yine de muhteşem oldu. Yani buzdolabına alıp birkaç saat dinlendirirseniz gerçekten daha da lezzetli olacaktır. Görüyorsunuz. Pamuk gibi bir kek ve üzerinde muhteşem bir çikolata sos. Bardakta çikolata soslu kekimiz hazır. Şimdilik benden bu kadar. Deneyeceklere kolay gelsin. Bu arada videomu eğer buraya kadar izlediyseniz benim de anlayabilmem için yoruma bir kalp bırakın. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada sevdiklerinizin de bu tariften haberdar olabilmesi için videoyu paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.